Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pirate Captain class'ını tanıtıyoruz. Bu bizim ilk class tanıtma videomuz olacak. Umarım beğenirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Sağ klik yani sağ tık özelliğimizle beraber yanımızdaki papağan gidiyor ve ona bir tarete dönüşüyor. Tarete dönüştüğünde ise yaratıklara damage veriyor. Mesela deneyelim, gelin. Mesela şuradaki yaratığa bununla vuralım. Biz vurarken ayrıca nedense bug'a girdi. Biz vurarken ayrıca yanında taret de vuracak ve yaratığı öldürmemizi kolaylaştıracak. Birinci özelliğimiz de bizim bir kukla versiyonumuz. Bu kukla versiyonumuz derken Başak sen at kuklayı. Yani bu kukla versiyonumuz derken yaratıklar bize değil de ilk öncelik olarak buna gösteriyor. Bunları vurdukça yaratıklara bir anlamda bir şey olmuyor ama eğer bunun canı fullleyen bittiğinde bu TNT dönüşüp patlıyor. Zaten üstünde de gördüğünüz gibi TNT yazıyor. İkinci özelliğinde ise en büyük özelliğimiz. Yani zaten bütün klaslarda ikinci özellik en güçlü özelliktir. Böyle diyorum çünkü ikinci özelliğimiz bu gördüğünüz büyük havanı çağırıyor. Havan ne işe yarıyor diye soracaksınız. Bu yaratıklara karşı büyük bir damage sağlıyor. Damage derken neredeyse yaratığın %25 canını götüreceği kadar sağlayabiliyor. Ki yaratık sizinle aynı seviyede.
Karahan gel kanka, test edelim.
Aynen, gel test edelim.
Şş, alo.
Mesela koy. Taret onu saniyeler içerisinde öldürebileceği kadar güçlü. Gördüğünüz gibi. Bunun dışında Pirate Captain'ın pek bir özelliği yok. Tabii ki işte kendine aynı pompalı tüfeklerde olduğu gibi yakın markaj vuruyor ama yakın mesafe vurmuyor. Sadece pompalı gibi düşünün. Yani yaratık illa onun yanına gelmeli her vurabilmesi için. Bunun dışında diyeceğimiz bir şey yok. Bugünlük klas tanıtımının sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.